Ayşe. Ya 2 dakika yalnız bıraktık, hemen ayaklanmışsın. Yatar mısın lütfen?
Yok yok. İçim daraldı. Duvarlar üstüme üstüme geliyor. Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Kaçsak mı buradan?
Kaçsak mı buradan? Nasıl yani? Nereye kaçsak mı?
Ben kendimi gayet iyi hissediyorum. Hava almam lazım. Daraldım gerçekten.
Olmaz öyle şey. Doktoru duydun. Yatacaksın, dinleneceksin. Olmaz, ben böyle bir sorumluluk alamam.
İyiyim ben. Nefes almaya ihtiyacım var. Hadi oyun arkadaşım.
Olmaz.
Ferit. Oh be. Dünya varmış gerçekten.
Vallahi şu halimizi bir gören olsa var ya. Hastaneden kaçıp buraya geldiğimizi bir duysalar, bir görseler, bir bilseler. Keçileri kaçırmış bunlar derler ya.
<laughs> Yok yok. En fazla Ferit Sancakzade bir çatlak vurmuş. Allah kurtarsın derler.
Allah beni kurtardı mı bilmiyorum ama bugün seni kurtardığı kesin. Kurşun sıyırmasaydı Allah korusun yani.
Hayatta her şeyin insanlar için olduğunu söylerdi babam. Evrende bir zerre kadar yerimiz olduğunu. Bugün onu daha iyi anlıyorum. Baksana şu yıldızlara. Aslında yoklar. Yani milyonlarca yıl önce sönmüşler. Biz görüyoruz işte, yanılsama.
Hatıra gibi yani.
Acı gibi. Geçse de şuranda izi kalır ya. Öyle işte.
Sen bu hayatta hiç ağlamamış gibi gülücükler saçıyorsun ya etrafına. Aslında çok derin acıların var senin. Saklayamıyorsun.
Kimin yok ki? Ama ben acısının üstüne tuz basanlardanım. Hande seni vurmak istedi değil mi?
Allah o da bilmiyor ki ne yapmak istediğini. Öfkesine hakim olamadı. Yapamadı.
Neredeyse şeytan doldurdu diyeceksin. Hala savunuyor musun onu?
Yok, savunmuyorum. Savunmuyorum tabii, yanlış anlama. Bugün sana bir şey olsaydı inan kendimi asla affetmezdim. Özür dilerim Ayşe. Çok özür dilerim.
İstanbul'dan başka bir kenti sevemem diye düşünüyordum. Ama galiba şu an bu şehre aşık oldum. Memleketin büyülü bir yer.
Evet. Öyledir benim memleketim. Bağlanırsın, kopamazsın. Aşık olursun, gidemezsin. Haberin olsun.
6 ay sonra gideceksin. Fazla kaptırma kendini diyorsun yani, öyle mi?
Yok canım, yani ben hani insanın aklına kalbine kazanır demek istedim. İzi kalır.
Kalp Yarası ATV'de.